Hacer Küçükkara, Fadim Filiz Özdemir ve Muhammed Bozan arkadaşlarım ile bu yıl, geçen yıl Ocak ayında kendi ekibimizi kurduk. Kendi organizasyon ekibimizi kurduk ve bu şekilde E S C otuz Avrupa Dayanışma Projesi olan Eurodil Solidarity Corps Projesi'ne başvurumuzu yaptık ve Ulusal Ajans tarafından Kumaşın Yeni Denizi Gençlik Perspektifinden Atık adlı projemiz kabul edildi. Hibe desteği almaya hak kazandı. Aynı zamanda burada koçluk desteğini de Mersin Valiliği proje uzmanı olan Elçin Bilici hocamızdan da çok ciddi bir destek alıyoruz. Bugün kendisi burada yer alamadı çünkü çalışıyor. Onun dışında projemizden genel olarak bahsetmek istiyorum. Projemiz sekiz ay boyunca olacaktır. İlk ayda burada projemizin açılışını gerçekleştirdik ve daha sonra kendini yaygınlaştırmak için sosyal medyadan paylaşımlarımıza başladık. Öncelikle biz kimiz adlı bir paylaşım yaptık. Kendimizi tanıttık öncelikle. Grubumuz kim, arkadaşlarımız kim, bizler nasıl bir araya geldik, bu proje nereden ve nasıl çıktı? Bunları paylaştık. Onlardan da özellikle takip alırsanız çok seviniriz. İlk ayımız bu şekilde. İkinci ayımızda da biz gençlerle beraber çalıştay yapmayı düşünüyoruz. otuz kişilik bir katılımcı oluşturacağız. Ve onlarla beraber bu çalıştayda tekstil atıklarından neler yapabiliriz diye kendi gruplarımızı oluşturacağız orada ve daha sonra çağırdığımız özel sektör tekstil firmalarından da jüri üyesi yapmalarını isteyeceğiz. Ve burada seçilen çıktılardan da bir kitap, bir P D F oluşturacağız ve bunların hepsini de Mersin'deki özel sektör tekstil firmaları ile paylaşımını sağlayacağız. Onun dışında üçüncü ayımızda da Mersin Üniversitesi'nde e, çevre temizliğimiz olacak. Yani farkındalık yaratmak için. E, çünkü sonuçta bu bir e, ekosistem. Mersin'deki bir ekosistemin farkındalığını yaratmış olacağız. Aynı zamanda çeşitli yarışmalarımız da olacak. E, ne yarışması? Slogan, kata, e, karikatür, kısa film gibi e, çeşitli yarışmalarımız olacak ve daha sonra e, projemizin en sonunda da biz e, girişim limanında da e, zirve programı yapmayı düşünüyoruz. Bu zirve programında da katılımcı arkadaşlarımız dahil paydaşlarımızdan da olan e, kişileri de bizzat uzman olan kişilerden de valilikten kişileri de davet etmeyi düşünüyoruz. E, ve orada e, katılımcılarımıza e, Europass sertifikası katılım belgesinde özel olarak kendimiz takdim edeceğiz. E, bu şekilde diğer arkadaşlarım da kendilerini tanıtıp projelerle ilgili birkaç bir şey söylemelerini isteyeceğiz. Hacer.
Ben Hacer Küçükkara, aslen Antalyalıyım. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde sosyal hizmet okuyorum. Arkadaşlarımızla birlikte Gaziantep'te Ankara Valiliği ve Ankara Gençlik Spor ile düzenlenen bir Erasmus projesinde tanışıp Innovative Youth Collective grubunu kurmaya karar verdik geçen yıl.
Bireysel hayatımda Gençlik Spor Bakanlığı'nda iklim elçisi olarak görev alıyorum. Çevre konularına ilgiliyim. Projenin saha koordinatörlüğü görevinde yer alıyorum. Saha koordinatörü yani gönüllülerin bulunması, yazıların yazılması, planların düzenlenmesi gibi aşamalarda yer alıyorum. Burada olmaktan çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Evet.
Merhabalar, ben Zeynep Duvar. Selçuk Üniversitesi'nde Endüstriyel Tasarım bölümünde son sınıf öğrencisiyim. Ee, Endüstriyel Tasarım bölümü e, dolayısıyla kendi okul hayatımda da, üniversite hayatımda da e, bir ürün tasarladığımız için, e, mevcut piyasada olmayan ürünleri revize edip tasarladığımız için bu proje aslında benim için de güzel bir fırsat oldu. E, projede e, daha çok tasarım, görsel tasarımlar, işte dijital medya tasarımları e, üzerine ilgileniyorum. Ayrıca hani fikir oluşturma gibi süreçlerde de yer alıyorum. E, aslında projenin en önemli aşaması e, hiç olmayan bir fikri ortaya koyabilmek ve o fikri geliştirebilmek. Bunun üzerine birlikte çalışıyoruz. Yani tasarım eğitimi almış olmam da e, buna katkıda bulunacağını düşünüyorum. E, o şekilde bahsedebilirim.
Evet, bizim projemizin kendi logoları da var aynı zamanda. Hem projemizin logosu hem de kendi grup logomuz.
Hı hı.
Bunu Zeynep Duvar arkadaşımız mesela tasarımcı olduğu için o sağladı. Buradaki her bir kişi aslında bu projedeki kendi yetkinliklerine ve kendi alanına göre görevlendirilmiş ve sorumlulukları verilmiştir. Ben kendimi tanıtmayı unuttum. Ben Ayşe Erdemci, yirmi iki yaşındayım. Çocuk gelişimi mezunuyum. Aynı zamanda Mersin Üniversitesi okul öncesi alanında pedagojik formasyon eğitimimi aldım. Onun dışında üç yıldır da sosyal toplum kuruluşlarında, gençlik kısımlarında ve Avrupa Dayanışma Programlarında, Erasmus Plus projelerinde ve P C M eğitimlerinde özel olarak yer aldım. Çoğu uzman kişilerle beraber üç dört yıldır bu şekilde çalışıyorum. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Fadim Filiz Özdemir. İzmir'de yaşıyorum ve buraya da İzmir'den geldim. Ege Üniversitesi'nde Kimya Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Ben daha bölümümle de alakalı olarak popüler bilim ve sürdürülebilirlik hakkında blog yazarlığı ve editörlük yapıyorum. Ee, aynı zamanda bu proje içinde hem e, güncel literatür takibi yapıp hem de bilgi aktarımı, bilgi yazımı konusunda yardımcı oluyorum. Ee, bu şekilde. Bu kadar.
Ee, tekrardan merhabalar. Ee, ben Muhammed Bozan, Mersin Üniversitesi Sağlık Yönetimi dördüncü sınıf öğrencisiyim ben de. Ee, ben de bu projenin e, yürütücülerinden biriyim. Aslında yürütücüsü benim. Ee, burada işte sponsorlarla görüşmeydi, iletişimdi, raporlamaydı. Ee, ve yürütücü olarak bu projede yer alıyorum ben de. Ben de Mersin Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi elçilerinden biriyim aynı zamanda. Mersin Üniversitesi Girişim Limanı'nda da iki yıl e, hem kısmi zamanlı öğrenci olarak çalışmıştım hem de proje takip personeli olarak görev yapmıştım.
Ee, Burada da e, bu projede aslında birleşmemizin sebebi de aslında Ayşe arkadaşımla beraber e, girişim limanında olan girişimci eğitici eğitmenliği e, eğitiminde beraber tanışma fırsatımız olmuştu. Orada beraber eğitimimizi tamamladıktan sonra Ayşe'nin halihazırda zaten bir projesi vardı. Hadi bunu beraber el birliğiyle beraber yapalım deyince ben de neden olmasın deyip beraber bu yolculuğa karar verdik.
Evet.
İyi ki de buradayız. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz gerçekten geldiğiniz için.
Bu projede geçen aylarda yapacağınız etkinliklerin hepsi Mersin'de mi olacak?
Sorularınız varsa. Evet, hepsi Mersin'de.
Hı hı.
Projemiz Mersin'de olacak.
Arkadaşlarımız ilgili şehirlerden gelecekler gene.
Hı hı.
Evet, ara ara gel- gelecekler. Hani bu şekilde katkılar olacak. Onun dışında zaten uzaktan olan her şeyin sorumluları kendileri olacak.
Hı hı.
Bulacağınız kişiler de mi Mersin'den olacak?
Evet, hepsi Mersin'den. Yani tekstil firmalarıyla görüşmelerimiz, işte katılımcılarımız, Turkos belgeseli izleteceğiz mesela.
Hı hı.
Ee, oradaki işte jüri üyelerimiz, hani hepsini Mersin'den seçeceğiz.
Hı hı.
Katılımcılarımızın şartı da zaten Mersin'de olması.
Katılımcılar hepsi, evet katılımcı, evet.
Hı hı.
on sekiz yirmi dokuz yaş, Mersin'de olmaları ve gönüllülük ruhuna sahip olmalarını istiyoruz.
Evet, amaç o evet.
E, dokümanımızı da yayınladık zaten. E, bugün hatta e, katılımcı başvuru formumuzun son günü.
Evet.
E, bugün de katılımcılarımızı belirleyeceğiz ve Çalıştay için böyle e, daha detaylı bir program çıkarmayı düşünüyoruz.
Böyle tasarımınız var mı? Bir tüyo verseniz nasıl yapacaksınız? <laughs>